Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2RE kanalına abone olmayı unutmayın. Başlamadan önce söyleyeyim. Bugün Aksu'dayız. Şu an nereydi o ilçenin içi, mahallenin ismi?
Ondu.
Efendim?
Ondu mahallesi.
Nereden geliyoruz şu an biz?
Mandıralı.
Mandıralardan Kundu'ya geçiyoruz. Asfalt yama işi yapıyoruz. Belediyenin asfalt işleri. Orada bir yama var, 2-3 parça var su arızanın. Oraya geçiyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bundan sonra videolar çekeceğim. Bu şekilde. Makineyi ufaktan tanıtayım. Makine 2017 model Alpas serisi Hidromek. SRS, sarsıntısız yürüyüşler gibi özellikleri var. Sarsıntısız yürüyüş ne derseniz kovada yaylanma hareketi yapıyor. Makinenin zıplamasını engelliyor. Ufaktan göstereyim size. Şu an SRS açık. Makine zıplamıyor ama rampayı geçince. Makineyi ufaktan tanıtayım. Makine otomatik vites artı manuel. İş sırasında manuel olarak kullanıyoruz. Şu an otomatikte. Yolda genelde otomatikte gitmeyi tercih ediyoruz. 4CX yengeç makine. 4CX ayarlarını da buradan veriyoruz. Kliması falan anımlı şanımlı bir klima yok ama iş görecek şekilde. Şu anlık Antalya'da tam sıcaklar başlamadı ama iş görüyor kliması. Bu paşamız da yoldan çekilse. Babanın yolu mu? Oo, bu bayağı artist ya. Bak bak araba çarptı. <laughs> İşte böyle artistlerle çok karşılaşıyoruz. Şu anda gidiyoruz. Şu anda sarsıntısız yürüyüşü gösterecektim. Şu anda sarsıntısız yürüyüş açık. Kova yaylanıyor hafiften. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Şu an yaylanıyor. Öndeki de asfalt kesi makinesi. Şu an kapatacağım ve makine nasıl sallanmaya, nasıl zıplamaya başlayacak onu göreceksiniz. Şu an kapattım. Bak. Sarsıntısız yürüyüş olmayan makine. Bak nasıl zıplıyor. Acayip şekilde fark ediyor.
Bak. Şu an basıyorum düğmeye. Sallanma gitti.
Aynen.
Dümdüz. Yağ gibi akıyor. Yağ gibi akıyor makina. Bu çok sonradan da takılabiliyormuş bu sarsıntısız yürüyüş. Paketlerine göre de farklılık gösterebiliyor, olan var, olmayan var. Şu an bir 10 kilometre yolumuz vardı, işte gidiyoruz yavaş yavaş. Makina 40 kilometre hızla gidiyor ortalama. Rampa aşağısı 42-43 görüyor. Daha fazla gördüm diyenler de var. Hani fazla da basmıyoruz, gidemiyoruz makineye.
Hidromen.
Hidromek ilk defa burada kullandım yani. Modelli bir hidromek burada kullandım. 2011'ini kullanmıştım. Ve acayip konforlu bir makina. Konfor olarak bir numara yani, Cat'te bu konfor yoktur, emin olun. Çok güzel, motor sesi az. Yalıtımı iyi. Arka kovasının seriliği iyi. 18.000 devire getirdiğinde istediğim şekilde seri bir şekilde çalışabiliyorum. Ama ön kova için aynı şeyi diyemeyeceğim. Ön kova biraz hantal kalıyor. Onun dışında makina güçlü makina. 6 ileri. Sonra 4CX'in manevrası çok da hoşuma gitmedi. 4CX 3. viteste de yengeçler devrede. 4. vitese geçerken devre dışı oluyor. Otomatikteyken geçmiyor. Ama manuele alınca 4'e atınca geçiyor. Yengeçleri otomatikman kapatıyor. Şurada bir düğme var. Bu düğme otomatik düğmesi. Yani diğer makineler gibi 4'e aldıktan sonra kendini otomatiğe almıyor. Bu düğmeye basmadığın sürece de bu makine otomatiğe girmez. Yani 4'e alıp öyle bu düğmeye basacağım. Yani 3. viteste de otomatiğe sokmuyor kendini.